Merhaba değerli dinleyenler. Bu haftaki programımızda Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkileri üzerine konuşacağız. Odağımızda ise Türkiye-AB Mali İşbirliği'nin en somut kazanımlarından AB hibe desteğiyle yürütülen ve başarısından ötürü bir markaya dönüşmüş Türkiye ve AB arasında Sivil Toplum Diyaloğu programı var. Ayrıca diyalog programını tanıtıcı bir fotoğraf sergisinin sizleri beklediğini de hatırlatalım. Sergide Türkiye ve Avrupa Birliği'ni birbirine yakınlaştıran, karşılıklı bilgi alışverişine imkan veren ve ön yargıları yok eden diyalog hikayelerini keşfedeceksiniz. Kim bilir, belki siz de bu diyaloğun bir parçası olacaksınız. 2008'den bu yana başarıyla uygulanan Sivil Toplum Diyaloğu programı, Türkiye ve AB üyesi ülkelerdeki sivil toplum kuruluşları arasında işbirliği geliştirmeyi amaçlıyor. Son yıllarda adını sıkça duymakta olduğumuz bu programın başarısının arkasında ne yatıyor acaba?
Başarımızın arkasında diyalog ve işbirliğine olan inancımız var. Bu inancı bizimle paylaşan kamu ve sivil toplum kuruluşlarıyla el ele vererek AB ile ortak geleceğimizi birlikte şekillendiriyoruz. Sivil toplum diyaloğunun kazanımları ekonomik getirilerinin çok ötesinde ve bu kazanımlar Türkiye'nin AB'ye tam üyelik hedefine büyük katkı sağlıyor. Günlük yaşantımızı etkileyen her soruna birlikte çözüm aramamız çok önemli. Avrupa Birliği hibeleri de bu sorunlara bir araya gelerek çözüm üretmemizi kolaylaştırıyor. Pek çok tema altında gerçekleştirilen projeler ve bunlara olan yoğun ilgi, ülkemizin AB sürecine sivil toplumun katkısını alabilmek açısından çok kıymetli ve sevindirici.
Çok teşekkürler. Değerli dinleyenler, programımızı burada sonlandırırken diyaloğun bizleri beklediğini tekrar hatırlatmış olalım.